Merhabalar, ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte BuyBox nedir? Bu BuyBox'ı nasıl kendinize geçirebilirsiniz? Size adım adım bunları anlatacağım. Özellikle retail arbitraj veya online arbitraj yapıyorsanız bilmeniz gereken çok önemli bir husus var. BuyBox. Peki bu BuyBox nedir? Hepsi burada veya gitti gidiyor gibi bir siteden alışveriş yapıyorsunuz ve siz o ürünü neye basıyorsunuz? Satın al butonuna basıyorsunuz. O satın al butonu kimde ise BuyBox'ı onda olmuş oluyor. Yani satın alma butonu hangi satıcıdaysa BuyBox'da onda olmuş oluyor. Yani BuyBox eşittir satın alma butonu. BuyBox deniyor Amazon tarafında. Peki bu BuyBox'ı nasıl işleniyor? Yani kimde ne kadar saat kalıyor? Hangi satıcıda? Bu kriterler neye göre değerleniyor? Amazon'un algoritması burada nasıl çalışıyor? Size bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Bir listede, yani örnek vermek gerekirse şu kalemi, şu kalemin satıldığı bir listeye girdiğinizi düşünün. Örnek veriyorum Faber-Castell. Bu da bu kalemi birden fazla kişi satabilir. Yani kim Faber-Castell'i satma izni varsa, faturası varsa bu ürünü Amazon'da satabilir. İsterse kendisi bir liste oluşturabilir, isterse hazır bir listeye girebilir. Benim bahsettiğim şey hazır bir liste ve üç tane satıcı bu listeye aynı anda girebiliyor. E peki buton kime gidecek? üç tane satıcı var. Bu görev dağılımı nasıl olacak diyor soruyor olacaksanız belli işte kriterler var. Şimdi size bu kriterlerden bahsedeceğim. İlk olarak satın alma butonunu eğer ki sizde kalmasını istiyorsanız uzun süreli bir şekilde ilk olarak yapmanız gereken şey Prime olmak. Peki Prime nasıl olunuyor? Satacağınız ürünü Amazon'un deposuna göndermeniz gerekli. Bu kalem yirmi dolara satılıyor. Ben bu ürünü Amazon'un deposuna göndermişim. yirmişer adet, ellişer veya bir tane göndermişim. Ben bu ürünü Amazon'un deposuna gönderdim ve Amazon'un deposunda saklanıyor. Ve ben bu ürüne yirmi dolar fiyat koydum. Siz ise yine yirmi dolar fiyat koydunuz. Fakat siz bu ürünü ya Amerika'da başka bir depo kullanıyorsunuz ya da Türkiye'den satın, e, satın alma geldikçe tek tek gönderiyorsunuz diyelim. Ve siz de yirmi dolara koydunuz. O satın alma butonu, örnek veriyorum, tam olarak bir sayı değil bu. yirmi saat iki satıcı olduğumuzu varsayalım. yirmi saat bende duruyorsa dört saat sizde duruyor. Bakın aynı fiyat olmamıza rağmen arada, aramızdaki tek fark ne? Ben bu ürünü depoya gönderdim. Siz bu ürünü depoya göndermediniz. Yani ben Prime oldum. Siz Prime olmadınız. Eğer Amazon'da Prime olursanız BuyBox'ı ciddi şekilde alırsınız. Bu açığı nasıl kapatırsınız? Şöyle kapatırsınız. Ben Prime'ım, bu ürünü yirmi dolara satıyorum değil mi? Sizin bu ürünü on yedi on sekiz dolara satmanız gerek. Eğer ki Prime değil iseniz. O zaman BuyBox butonu sizle bana hemen hemen eşit. Belki sizde daha da fazla durabilir. Tam orasını bilmiyorum fakat siz de BuyBox'tan ciddi şekilde yararlanmış olursunuz. Ama dediğim gibi Prime ile aynı fiyata koyarak siz o buy box'ı almayı unutun arkadaşlar. bir iki dolar altına koyarak ancak o şekilde buy box'ı alırsınız Prime değil iseniz. Peki iki tane Prime olduğunu düşünelim. Ben bu ürünü yirmi dolara satıyorum. Diğer Prime de yirmi dolara satıyor. Yine iki satıcı var. on iki saat on iki saat. E diyelim ki dört satıcı var. yirmi dördü dörde bölersiniz. Yine hepsinin aynı fiyat ve aynı Prime, hepsinin Prime olduğunu düşünelim. Bu sefer de yirmi dört saati dörde böleceksiniz dört satıcı olduğu için. Tüm koşullar aynı olduğu zaman da herkes hemen hemen eşit bir şekilde buton değişmiş oluyor. Yani işte sabahın sekizi ile öğlenin on ikisi arasında buton, satın alma butonu bende duruyor. Daha sonra diğer satıcıya geçiyor. Daha sonra diğer satıcıya, artık kaç tane satıcı varsa. Şimdi diyelim ki iki tane Prime var. Yine iki tane Prime üzerinden gitmek istiyorum. İki tane Prime var. Birisi yirmi dolara satıyor. Diğeri de yirmi iki dolara satıyor. yirmi iki dolara satış gitmez arkadaşlar. Çok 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 düşük gider. Yani siz burada yapmanız gereken şey, diyelim ki bir listeye gireceksiniz. Bu kalemin listesine gireceksiniz. Bakacaksınız en düşük Prime kaça satıyor. Onun sattığı fiyata koyacaksınız. Bakın bir sent falan aşağısına koymaya çalışmayın. Çünkü aslında bu retail arbitrajın, online arbitrajın sözlü bir kuralı. Girdiğin listede fiyat kırmazsın. Ha kırarsan ne olur? Adamlar da fiyat kırar. Durduk yere karlılığınız olabilir. Hatta adamlar sana sinir olup senin ürünlerini farklı müşteri hesaplarından alıp sana iade eder ve seni bir anda listeden de attırabilirler. O yüzden girdiğiniz, gireceğiniz listede en düşük Prime fiyatı neyse fiyattan girmenizi tavsiye ediyorum. Yani yirmi dolar ise en düşük Prime satıcısı bu kalemin. Siz, siz de yirmi dolardan girin. Gidin on dokuz doksan dokuza koyup girmeyin. Adam da yapacak, siz de yapacaksınız. Bu sefer ürünün fiyatını düşürmüş olacaksınız. Bu şekilde Prime olduğunuz zaman da satış fiyatınız da çok önemli. Yani siz bu ürün dediğim gibi yirmi dolarsa bir, bir Prime bunu yirmi dolara satıyorsa yirmi iki dolara siz bunu satamazsınız. O buton size çok az bir zaman içerisinde gelir. Çok az kullanabilirsiniz o butonu. Peki şu sorular geliyor. İşte yirmi bir nokta, pardon yirmi nokta elli yaparsam, yani elli sent üstüne koyarsam ne kadar gelir diye. Bunu aslında deneyip görmek gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum on dolara satılan bir üründe sıfır nokta elli sent çok büyük bir para olabilirken yüz dolarlık bir üründe siz onu yüz nokta elli yaptığınızda da aslında size satış gelir. Fakat bunu siz on dolarlık bir üründe yaptığınızda size satış gelmeyebilir. O yüzden bunu denemeniz gerekiyor. Listeye girersiniz. Örnek veriyorum yirmi dolarsa Prime satıcı, siz yirmi bir dolara koyarsınız. Bakarsınız size satış gelmiyor ise günlük hesapladığınız kadar, o zaman yirmi nokta elliye çekersiniz. yirmi nokta elliden de mi gelmedi? O zaman yirmiye çekersiniz ve size de satışlar gelmeye başlar. Onun dışında burada satıcı sayısı da çok önemli. Ne kadar çok satıcı var ise o kadar buy box bölünüyor. Fakat şunu unutmayın. Yine kalem üzerinden örnek vermek istiyorum. Bu kalemi on kişi satıyor.
Ve Prime satıcısı da dört diyelim. Ve bu dört Prime'de yirmi dolara satıyor. Ve onun listenin altındaki kişiler de otuz dolara satıyor, kırk dolara satıyor vesaire diyelim. Ve bunlar bir de Prime olmadığını düşünelim veya Prime olduğunu düşünelim. Siz sat, aylık satış miktarını sadece aynı fiyata olan Prime'lara bölmeniz gerekli. Yani siz örnek veriyorum, bu kalem yirmi dolara satılıyordu ya, bir tane Prime var diyelim otuz dolar. Onu siz hesaba katmamanız gerekiyor. Çünkü adama satış gitmeyecek. Veya bir tane yirmi beş dolara satan var ama adam Prime değil, siz onu da katmayın. Çünkü zaten Prime yirmi dolara satıyor. Adam hem ucuza satmıyor, hem pahalıya satıyor, hem de Prime değil. O yüzden burada ciddiye alacağınız rakip sayısını doğru saymanız gerekiyor. Her ürünü satan kişinin size doğrudan rakip olduğu anlamına gelmiyor. Diyelim ki işte ayda yüz tane satılıyor. Bir tane Prime var veya iki tane Prime var. Sizle birlikte üç olacaksınız. O zaman yüzü ikiye veya üçe böleceksiniz kaç satıcıysa ve size aylık düşen satış miktarını bulmuş olacaksınız. Buybox'ı etkileyen çok önemli bir konu daha var. Stok sayınız. Stok sayınız Buybox'ı almanızı ciddi etkili olabilir. Neden diyecek olursanız. Şimdi yine bu kalem üzerinden gidelim. Siz bu kalemi aldınız ve depoya gönderdiniz elli tane. Amazon siz bunu genellikle bir tane depoya göndermenizi ister, ana depoya göndermenizi ister. Siz bu ana depoya gönderdikten sonra Amazon bunun lojistiğinin daha karlı olması için kendi açısından ve müşteriye daha hızlı ulaştırabilmesi açısından diğer depolara dağıtıyor. Şimdi diğer depolara dağıttığı için de şimdi elli tane ürün olduğunuzu düşünün. elli tane ürün gönderdiğinizi düşünün. Yani siz kaç tane ürün gönderdiniz ki sizin kaç tane depoya ürününüzü dağıtsın? E şimdi diyelim ki New York'a ürününüz gitmedi. New York deposuna ürününüz gitmedi. Ama rakibinizin ürünü New York deposunda var. Ve diyelim ki sabah işte sekizde on iki arasında BuyBox sizde diyelim. Ve New York posta koduyla birisi Amazon'a giriş yaptı. Arkadaşlar Amazon'da New York posta koduyla giriş yaptı ya, o sizden ürünü almayacak. BuyBox otomatik olarak New York'ta sizin deponuz olmadığını algoritma hemen şey yapıyor, anlıyor ve karşısına hemen diğer satıcıyı Buybox'a çeviriyor. Ama bu sadece New York için. Çünkü sizin New York'ta ürününüz yok. E sizin de ta örnek veriyorum işte Chicago'da ürününüzü alıp adama gönderecek hali yok. Sonuçta New York deposunda başka bir satıcının ürünü var. O yüzden ne kadar çok stok gönderirseniz diğer depolara yayılma ihtimaliniz o kadar artar. Fakat bu stok gönderme sayısını da abartmamanız gerekli. Yani gereğinden fazla göndermemeniz gerekli. Bir önceki videoda izlerseniz eğer aylık depolama ücretinin nasıl hesaplandığını anlatıyorum. Aylık depolama ücretinin aylık depolama ücreti ödersiniz. O yüzden göndereceğiniz stok sayısının da abartı olmaması gerekli. Şimdi her şeyi toparlayacak olursak BuyBox'ı alma kriterleri neydi? BuyBox bir kere ilk önce Satın alma butonuna dediğimiz şey. Bu buy box ilk olarak Prime olmanız gerekiyor. Yani ürünleri Amazon deposuna gönderdiniz. Daha sonra en düşük satan Prime satıcı ile aynı fiyata satmanız gerekli. Daha sonra satıcı sayısına da dikkat etmeniz gerekli. Yani ne kadar satıcı sayısının ne kadar aynı fiyata satan insan varsa bu sizin için payın o kadar, pastanın o kadar bölüneceği anlamına geliyor. Yani size bir gün içerisinde daha fazla kalmasını istiyorsanız satıcı sayısının daha az olması e, gereken yerlere girmeniz gerekiyor. Son olarak da stok sayınızın dediğim gibi e, iyi bir seviyede olursa birçok depoya yayılırsınız ve bu da size avantaj sağlar. Bu videoda bu kadardı. Umarım size Buybox'ın nasıl alındığını ve nasıl Buybox'ı rakiplerinizden alabileceğinizi anlatabilmişimdir. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru varsa bunu yorum kısmında belirtebilirsiniz. Eğer biliyorsam ki seve seve cevaplarım. Görüşmek üzere diğer videoda, kendinize iyi bakın.